Dal. Tam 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 çok güzel sahne geliyor. Gel geri. Sap verdim. Aldım bir on.
Scream'i de aldım.
Dönüşüne Eko vuracaksın.
Devam.
Kür tut hazır dön. Bas kafasına Eko'nun halinin.
Counter'lı sen.
Bas. Bas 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 bas.
Aldım on.
Bas. Burzu'ya kanka kafana. Aldım onu.
Mete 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 no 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 Mete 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 Mete.
Burzu. Encir olan encir atsın. Encir olan encir atsın. Encir at. dokuz altmış.
Aldım on rahat ol.
Şap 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 şap.
Al bir on. Kafana iki bir hazır.
No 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 no
Körler.
Bas bas kafana.
no.
Bas aldım onu. Bas. Eko bas.
Körler kanka.
Tam vur Z çok güzel. Vur Z kafana Z vur.
İki
Vur.
Aldım on.
Katliam baba.
toxic toxic venom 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 venom.
Tam vur kafana. Çok
Çıktım yukarı.
Toxic toxic buzu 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 buzu.
güzel sahne be. Vur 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 vur. Vur Z vur Z vur Z vur. Bir numarayı Ali soldan soldan koş.
Toxic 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 toxic.
En soldan koş. Koş en soldan. Sağın hazır. At bas oraya çabuk buradan. At bas.
Çok iyi lan.
Çok iyi yere girdi bak. Vur.
Aldım on bıraktım onu.
Aldım. Vur ben aldım. Vur Z'sine. Vur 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 vur.
Yok
Aldım kürünü.
Bak çekiyor bu tarafı bak.
yok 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 yok.
Gör bunu kanka. Baktım amına koyayım. Sanmıyorlar ki. Yürü sollu sollu, yürü sollu sollu. Yürüdüğüme bak kanka. Yürü.
Counter'lı sen.
Yürü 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 yürü. En sol alttaki magelere doğru at bas çabuk.
Evet.
Çok iyi girdi. Bas oraya. Aldım tek onu. Aldım bırak.
Aldım tortu.
Tamam saldım. Şimdi uzakta kal.
Hazır. Bir yok.
Gel sollu sollu destler bende. Hazır bana hazır. At bas sana.
Oldu.
Vur kafana, kafana vur.
Çek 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 çek.
Aldı mı? Kafana vur. Sadece kafana vur.
Savaşçı. Scream.
Vur kafana.
Hadi.
Tormentliler vur.
Çek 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 çek.
Godox var.
Encir olan encir atsın. Encir atın.
Kapı kapıra.
Encir at. Encir at. Mana çektim. Çık soluna. Sollu yürü. Yürü, yürü sollu aşağı doğru yürü.
Aldım on. Ne oldu?
Vur vur. Burada direkt yapıyor bilince. Yürü yürü, görmüyorlar kanka vallahi bak. Bak yürü yürü yürü. Sağdan sağdan yürü. Hazır hazır yürü. Hazır. At bas oraya. Yeter mi amına koyayım?
At at at.
Vallahi gittim ama.
Bezorla bas. Bezorla bas.
Basar basar
Vur vur vur, hepsi öldü,
Çok güzel
basar.
vur.
kanka. Vur vur vur.
Godox sakin ol.
Pusuyu gördün mü ya?
Archer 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 Archer.
Aldım seni.
Malisli. Bir, birin üstüne sağ o okçulara blink hazır.
Evet.
At bas.
Aldım kürünü.
At bas okçulara.
Aldım on.
Bas.
On yok.
Aldım diyorum.
Aldım.
Counter'ı bekle bak. Gitme sakın. Gösterme kapı ağzına şimdi at bas. At at at. Bas. Hadi aldım onu.
Aldım on.
Kanka ben çok yedim, o yüzden bir tur daha blink attım.
Godox iyi misin?
Bas oraya. Bas. Çok güzel kanka.
Godox.
Aldım onu. Counter var mı?
Kör verdim oraya.
Yok.
Ali oynat. Ali'nin onu aldım.
Ali'yi aldım.
Aldım on.
Ali'nin Ali'yi al bu tarafa.
Aldım kür.
Arkana. Dön şimdi solda ağacın dibinden okçulara yürü kanka. Bir onu daha aldım. Yürü çabuk. Yürü yürü yürü. Sol dibe doğru at bas. Çabuk bas. Bas oraya kanka.
Aldım kürünü.
Bas bas bas. Bas oraya. Bas bana çektim.
Aldım on.
Bas.
Kesin
Kanka kafana kör verdim ben geri.
Ali yürüyerek oyna. Kafamda zehre vurursun bak.
dokuz yüz altmış.
Önünde adamlar var. Vur zehre
Yürü
Şu an körler.
kafamda.
yürü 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 yürü. Segar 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 segar.
Vur şunu. Tamam çok güzel.
Aldım on.
Pire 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 pire.
Vur şunu. Evet evet evet. Harika.
Godox kürünü aldım.
Tarahal tarahal tarahal.
Çok güzel.
Godox.